Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, sesim kısıklığından dolayı arkadaşlar biraz hasta olduğum için yayın biraz videolar az oluyor arkadaşlar. Evet, şu anda radardan baktığımızda ise İzmir'in güneyinde arkadaşlar şu anda yağış görünüyor. Evet, Muğla tarafları, Didim tarafları arkadaşlar. Şu anda sağanak yağışlar bekleniyor, görülüyor. Evet, önümüzdeki günlerde inşallah arkadaşlar saatlerdeki yağışlara bakalım. Evet, İstanbul'da da belki bu gece yağış olabilir arkadaşlar. Trakya'da. Şu an için çok kuvvetli bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Evet, yarın Çanakkale'de arkadaşlar, yarın sabah da sağanak yağış olabilir. Batı Karadeniz kıyıları, Akdeniz kıyılarında yağış olabilir. Evet, asıl yağış inşallah arkadaşlar pazar günü bekleniyor. Cumartesi hafif yağış olabilir fakat pazar günü daha kuvvetli bir yağış bekleniyor. Şu an Ege'de, Akdeniz arkadaşlar bayağı Marmara batısında kuvvetli yağışlar görülüyor. Evet, pazartesi bu sefer Akdeniz arkadaşlar kuvvetli olabilir. Evet, salı gecesi yeniden yağış bekleniyor arkadaşlar. Pazartesi gecesi. Evet, aynı 14'ü 15'i gibi arkadaşlar iç kesimlerde kar yağışı olabilir. Yağışlı bir hava beklense de arkadaşlar yani yağışlar şu anda net değil arkadaşlar. Gerçekten çok belirsiz bir hava var. Yani tam net değil arkadaşlar. Netleşemiyor bir türlü. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah pazar günü itibaren daha bir hava netleşebilir arkadaşlar. Çünkü pazar günü <clears throat> hava değişimi beklendiği için pazar günü bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani pazar günkü havadan sonra inşallah daha önemli değişimler görülebilir. Şu anda pazar günkü havayı beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Öyle görünüyor. Evet, sıcaklığa baktığımızda ise arkadaşlar kuzeyimizde bayağı bir soğuk bir hava hala devam ediyor. Yani nispeten Balkanlar ne ılık ılık ama daha Avrupa'nın kuzeyi arkadaşlar oldukça soğuk ve özellikle 11'i 12'sinden itibaren şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, Avrupa'da bayağı ciddi bir soğuk çöküyor tabiri caizse Avrupa'ya tahminlere göre. Evet, ayın 14-15'i gibi arkadaşlar ülkemizi de biraz etkileyebilir bu soğuk hava kısa süreli olarak. Evet, ayın 16'sı 17'si gibi arkadaşlar bu soğuk havada tekrar kuzeye doğru geri gitmesi bekleniyor. Yani önemli bir soğuk hava şu anda görünmüyor arkadaşlar. Türkiye için yalnızca 14-15'inde olabilir.
Evet, hafta sonu arkadaşlar sıcaklığın bayağı bir artması bekleniyor. Özellikle pazar günü arkadaşlar kuzeyde bile sıcaklık 20 derecelere ulaşabilir. Evet, bayağı ciddi bir artış bekleniyor arkadaşlar şu anda sıcaklıklarda. Evet, Azerbaycan taraflarında arkadaşlar yine yüksek kesimlerde kar olabilir. Oldukça soğuk bir hava var Azerbaycan'da. Ciddi bir soğuma var arkadaşlar. Evet, şu Afrika'nın batısından gelen sistemlere bakalım arkadaşlar. Çünkü ılık havalar bize buralardan geliyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar Avrupa'nın batısı bayağı bir ısınmış durumda. Yani bu da demek oluyor ki biraz soğuk çökse de arkadaşlar yine yani uzun vadede ılıman bir hava olacak gibi görünüyor Avrupa ve Türkiye için. Yani çok bir soğuk hava arkadaşlar şu anda beklenmiyor. Kar beklenmiyor çoğu yerde. Yalnız iç bölgelerde ayın 14'ü 15'inde kar olabilir. Evet, şöyle rüzgarlara bakalım ki arkadaşlar malum rüzgarlar oldukça kuvvetli bekleniyor. Evet, yarın bir kısa hafif bir lodos olabilir arkadaşlar. Cumartesi biraz daha kuvvetli Ege'de, Marmara'da, fakat pazar günü Ege'de fırtına bekleniyor arkadaşlar. Çok şiddetli fırtına Çanakkale civarlarında. Çok kuvvetli fırtına arkadaşlar. 70-80 kilometre anlık hamle, 100 kilometre olabilir. Evet, İstanbul'da da arkadaşlar Marmara üzerinde de yine bayağı kuvvetli rüzgar bekleniyor. Özellikle saat 11-12 öğlene doğru arkadaşlar. İstanbul'da da rüzgarın bayağı kuvvetlenmesi bekleniyor. Ama Ege'de arkadaşlar Çanakkale'de çok çok şiddetli bir rüzgar var gerçekten. İstanbul'un geçen sene yaşadığı fırtınadan biraz daha kuvvetli bir fırtına bekleniyor arkadaşlar. Ege'de, Marmara'nın batı tarafında. Evet, diğer bölgelerimize bakalım arkadaşlar. Rüzgar durumu diğer bölgelerimizde nasıl? Evet, Ege'de çok kuvvetli gerçekten arkadaşlar. Akdeniz'de güney yönden pazartesi günü olabilir. Şöyle Karadeniz'de de arkadaşlar belki önümüzdeki salı çarşamba biraz kuvvetli olabilir. Salı günü. Evet, Perşembe günü itibaren arkadaşlar ayın 16'sından itibaren biraz daha yeni bir şöyle kuvvetli bir rüzgar dalgası etkisine girebiliriz ama bu kadar kuvvetli görünmüyor. Bu daha kuvvetli gibi görünüyor. Evet, durumlar böyle de arkadaşlar. Şu anda basınç durumuna bakalım ki basınç çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Yani yüksek basınç devam ettiği sürece soğuklar bize şu anda kuzeyden pek inemiyor.
Evet, alçak basınç bayağı kuvvetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Mavi renk. Bu da gerçekten havanın bayağı bir gevşeyeceği anlamına geliyor arkadaşlar. Hava bayağı bir gevşeyebilir, hareketlenebilir evvelallah. Çünkü mavi renk arkadaşlar. Basıncı bayağı düşmesi bekleniyor. Evet, şöyle Marmara batısında Ege'de arkadaşlar 1000'in altına düşebilir ki bu bayağı bir düşük değer sayılır. 1000'in altı arkadaşlar düşük, bayağı düşük demektir. Evet, ardından ayın 12'si 13'ü gibi arkadaşlar bu alçak basınç doğuya doğru ilerliyor. Bayağı alçak basınçlar da kuvvetli arkadaşlar. Yani yüksek basınç da yok. Maşallah bayağı bir alçak basınç dalgaları var. Bu da havanın her an değişebileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Şu an kuzeyimizde bile alçak basınç görünüyor arkadaşlar. Yani aslında biraz kuzeye dönse rüzgarlar bu soğuk hava belki bize gelir ama soğuk hava şu anda batıdan gelen sistemin etkisiyle soğuk hava da azalıyor. Evet, Sibirya tarafı arkadaşlar bayağı soğuk. Ve bu soğuk sürekli aynı yerde bulunuyor. Doğuya doğru kayıyor arkadaşlar. Evet, aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. İnşallah birazdan güncellemeleri Pixar üzerinden inşallah paylaşırız. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.